Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de patates köftesi yapacağız. Patateslerimizi haşladım. Eziyorum. 6-7 tane patatesimiz var. Patateslerimi ezdim. Şöyle bir büyük baş soğanımı rendeledim. 4 diş de sarımsağımızı rendeledim. Burada bir adet yumurtamız var. Burada 5-6 dal maydanozumuzla 5-6 dal dereotumuz var. Bunu da ekliyoruz. 2 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 tatlı kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı da kimyonumuz var. Bunu da ekleyip şöyle yoğurmaya başlayalım patates köftemizi. Şimdi 1,5 bardak da un ilavesi yapacağız. İster galeta unu da kullanabilirsiniz. Beyaz un da kullanabilirsiniz. Ben beyaz un kullanıyorum. Köftemizi hazırladım. Şimdi yağımızı kızdırıp pişirmeye vereceğiz. Tavamızın altını açtık. Köftelerimizi şeklini ister yuvarlak ister köfte şekliyle size kalmış. Bu şekilde hazırlayıp pişirmeye koyuyoruz tavamıza.
Patates köftelerimiz kızarıyor. Yumurtasını içine katmayıp sonra da yumurtaya da bulayıp kızartabilirsiniz. Ama o zaman yağda biraz yumurtanın şeyiyle kabarmalar falan oluyor. O yüzden ben yumurtasını içine katıyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu patates köftesini isterseniz kahvaltılarda, isterseniz yemeklerin yanına, et yanına, tavuklu yemeklerin yanına güzel bir tarif oluyor.
Patates köftelerimizi kızarttık arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.